Herkes bir canavar olmak istiyor. Herkes başarılı olmak istiyor. Zorluk şu ki çoğumuz canavarların yaptığı şeyleri yapma zamanı geldiğinde bunu yapmıyoruz. İnsanlar spor salonuna gitmek istediklerinde spor salonuna gidebilirler. İnsanlar üzerinde çalıştıkları şeyden memnun olduklarında işe gelip yüzde yüz verim gösterebilirler. Ama başarılı insanları başarılı kılan, hissetmediklerinde yaptıkları şeylerdir. Bir kedinin bir şey istediğini söyleyebilmesini harika buluyorum. Bir kedi, adamım seninle tamamen buradayım diyebilir. Haydi gidelim. Ve sonra koşullar ve durumlar değişir ve bir zamanlar söyledikleri sözler artık onlar için hiçbir şey ifade etmiyor. Benim bağlılığım, söylediğin şeyin arkasında durmak, o şeyi söylediğin ruh hali çoktan geçtikten sonra bile ona sadık kalmaktır. Yani bir zamanlar yapacağımızı söylediğimiz şeyleri yapmak istemediğimiz günlerde biz yine de adım atacağız ve yine de bunu yapacağız. Çünkü işte o günler karakteri inşa eder. Hislerinizi aşın çünkü hisler inişli çıkışlıdır. Bazılarınız için çok mevsimsel davranıyorsunuz. Heyecanlandığında, o işe başladığın ilk hafta, ilk ay, ilk üç ayda çok heyecanlıydın. Ve böylece çaba sarf ediyordun. Zamanında oradaydın. Geç kalıyordun, sana söyledikleri her şeyi yapıyordun. Hayır, rahatladın ve artık heyecanlı değilsin. Ve tahmin et ne oldu? Çaban azaldı. Senin sorunun en iyinin ne olduğunu biliyorsun ama bunu sürekli olarak ortaya koyamıyorsun. En büyük problemin sensin. Seni harekete geçiren her şey dışarıdadır. Şimdi içsel olarak kendini hareket ettirmeye başlamanı istiyorum. Butonlarına basabilmeni istiyorum. Duygularını sen kontrol ediyorsun. Kimse senin hislerini kontrol edemez. Yani bana artık hissetmiyorum dediğinde bunun dışarıda bir şeyle hiçbir ilgisi yok. Artık içsel bir şey var ki onu itmiyorsun. Heyecanlı olman gerekmiyor. O işe bir taahhütte bulundun ve taahhüt nasıl hissettiğimi umursamıyorum demektir. Heyecanlı olup olmam umurumda değil. Heyecanlı olup olmam umurumda değil. Heyecanlı olup olmam umurumda değil. Bunu yapıyorum çünkü bir taahhütte bulundum. Şimdi harekete geçme zamanı. Büyüklüğü demek daha kolay. Büyüklüğü görmek daha kolay, zaman harcamak, enerji koymak, kendini disipline etmek ve fedakarlık yapmak zor, daha kolay. Ve bu yüzden ortalama kalıyorsun. Bu yüzden sabah uyanmak istemiyorsun. Bu yüzden pazartesiye sinirleniyorsun. Çünkü pazartesi büyüklüğünü biçip, şekillendirip yaratman gereken gün. Bu yüzden cumayı seviyorsun. Anlıyorum. Çünkü cuma günü rahatlayabiliyorsun. Cuma günü kendinle yüzleşmek zorunda değilsin. Cumartesi veya pazar günü kendinle yüzleşmek zorunda değilsin. İşte herkesin parti yaptığı gün, herkes sarhoş. Herkes hafta boyunca olması gereken kişi olmayı unutur. İşte bu yüzden ama sana bir meydan okuma yapıyorum. Seni ortalamadan çıkmaya meydan okuyorum. Seni iyi olmaya meydan okurum. Sizi harika olmaktan çıkmaya meydan okuyorum. Ve sizi olağanüstü olmaya meydan okuyorum. Seni kaşıkları vurmaktan alıkoyamam ama seni uyandırmam da mümkün değil. Ama sana meydan okuyorum. Sana iki kat meydan okuyorum. Bir sonraki sabah kalktığında seni tekrar uyumaya gitmemeye meydan okuyorum. Seni kalkmaya, hayallerinin peşinden koşmaya meydan okuyorum. Çünkü Beast Mode ortalamanın kazandığından daha fazla para kazanıyor. Biz gitmiyoruz. Çalışacağız. Çalışacağız çünkü her seferinde çalıştığında aynı sonuçları alırsın. Para kazanıyorsun, ödüllendiriliyorsun.
Zihnin seni rahatlatan, kolay olan o güzel yere gitmek istiyor, düşünmek istemiyor. Aklında bu kadar çok şey var ve zihin sadece bu kadarını absorbe edebilir. Yani buna katlanmak zorunda olduğun tüm acı onu itmek istiyor. O yüzden bunu yapmayalım. Yani her gün zihnin gitmek istediği yere karşı savaşıyorum. Hiçbir zaman varmadım. Böyle. Yaşamak zorundasın. Aç olan bir yerde olmalısın. Her gün spor yap. Her gün kendini geliştir. Seni bu kadar rahatsız etmeyen bir yere geri dön. Bugün rahatsız olmak için ne yaptın? Bugün ne yaptın? yirmi yıl önce ne yaptığını bilmiyorum. Eğer bu farklı engelleri aşabilir ve yüzde iki, yüzde üç, beş kazanabilirsen o yüzde kırk, yüzde altmışa dönüşür. O yüzde altmış, yüzde yetmiş, yüzde seksen ve yüzde doksana dönüşür. Ve umarım bir gün yüzde yüze yakın olursun. Rahat bölgenizden çıkmalısınız. Çünkü rahat bölgeniz olabileceğiniz en tehlikeli yerdir. Eğer büyümüyorsan ölüyorsun. Eğer işini, hayatını, zihnini genişletmezsen, büyümek için zorlamazsan ölüyorsun. Asla rahat hissetmemelisin. Mutlu ve tatminsiz olmalısın. İşini iki katına çıkarmalı, üç katına çıkarmalısın. Çünkü daha fazlasını elde etme çabası seni daha iyi birine dönüştürüyor. Eğer acıyı aşmanın bir yolunu bulursan, diğer tarafta daha büyük bir şey var. Bunu seviyorum ve rahat bölgenizden çıkmadığınız sürece asla belirli bir büyüklük seviyesine ulaşamazsınız. Eğer rahat bölgenizde sıkışıp kalırsanız, o rahat bölgeniz sizi sıradan bir hayat yaşamaya mahkum eder. Hayatta güzel şeylere dokunmak mı istiyorsun? Rahat bölgeni terk et. Amaçlı mı olacaksın? Amaçlı mı olacaksın? Stratejik olacaksın. Yani geçmeyecek bir gün yok. Bir saat bile geçmeyecek. Geçmeyecek bir dakika yok. Bu hesaba katılmıyor. Burada çaba sarf etmekten bahsetmiyorum. Çünkü koçun sana bunu söyledi. Ödevini yapmak ya da derse zamanında gelmekten, önde oturup öğretmenin için derste yüzde yüz yirmi vermekten bahsetmiyorum. Hayır. Patronundan bahsetmiyorum. Artık dışarıdan bahsetmiyoruz. Şimdi içsel bir işten bahsediyoruz. Kendine saygı için çaba sarf etmekten bahsediyorum. Kendine saygı, bunu senin için yapmaktan bahsediyorum. Günün sonunda aynaya bakıp kendine kendimle gurur duyuyorum diyebilmekten bahsediyorum. Bunu senin için yapıyorsun. Geri adım atıp yaptığın işe bakabilmeli ve bu iyi diyebilmelisin. Kendinle iyi hissetmek istiyorsun çünkü elindeki her bir lif, her bir çabayı ortaya koyuyorsun.